Dışarıda.
Dıştan mı çekiyor Hmm.
Dıştan çekiyor. Zaten bir burada var, bir de salonda var.
Şuradan dikkatimi çekti de. Hmm. O kadar önemli.
Salonda da tam köşede.
Sorun mu var değil mi?
Yani aşırı şekilde yağmur yağdığı zaman e, çok olmuyor.
Ya bir şey oluyor mu? Mesela çok deli yağmurda damlatıyor mu dışarı?
Yok, öyle bir şey yok.
O zaman sıkıntı yok.
Öyle bir şey yok.
Sadece sızma değil mi?
Yani çok küçük bir sızma var, orada damlama falan hiçbir şey değil. Sadece e, şey, azıcık bir şey
Olsun o zaman.
leke yapıyor.
Adam o zaman hiç boya atmadı burayı değil mi? Kendi boyası değil mi?
Ha, ha kendi boyası. Zaten çıkarsa belki burayı da söküyor.
Şöyle bir şey var. Bir de ısı nasıl buranın?
Çok iyi.
Değil mi?
Yani gayet iyi. Peteklerin hepsi iyidir. Altı fena satıyorum ben.
İkili de fena. Öyle mi?
Evet.
Nasıl oluyor? İkili bir olay nasıl oluyor? Ben onu anlamadım.
Abi beşe götürürsen aşırı sıcak oluyor.
Daha sıcak oluyor.
Zaten seyrettim, videoyu çektim ya.
Onları bilmem lazım zaman. Ya burası doğalgaz
Ya termostatla dediği zaman zaten millet bilinçsiz değil. Şey, e, nasıl diyeyim?
otomatik sistem değil mi bu?
Evet. İki oda sıcaklığının derecesine göre kendini sürekli.
Peki şöyle var mı orada? Mesela bu oda, o oda ayrı bir bölüm ayırabiliyor musun şeyden, kombisinden?
Öyle mi? Bir tane
Yani işte o da burada çalışacak. Burada ha, orayı burada kapatabiliyor değil mi?
Yok. Onu yapacağım değil. O değişiyor.
Tamam tamam, ha şimdi öyle oldu. Bir de e, kombilerde benim ben bulamıyorum bilmiyor musun? Hep şu oda kapı
Yeni, yeni, yeni kombiler, sıcak kombiler var.
yeni.
Yeni kombiler var. Odalar
Hmm.
yani çok iyi yaparsa
Ha,
Burada
Oraya mı? Anne baba da
Normal e, şu şartlarda kirada kaç para veriyor mesela?
Yükseliyor.
sekiz, on, on beş. Çarşıya doğru gelince yükseliyor. Bir de eşyaların burası zaten daha
Çok iyi. Bilmiyorum, köyde şimdi. Yani burası alındığı için onda köy bekliyor işte.
Ya bazen insanlar sekizden de uyuyor, ondan da uyuyor, yediden uyuyor. Yani böyle bir anda on sekiz on sekiz oynuyor. Ama
Yaktı mı yaktı, çarptı mı çarptı, her acı benden kendimi çaldı. Sattı mı sattı, sevgimi yaktı, her acı bende bir canım altı.
Başka mı? Ben zaten öyle ben
Yalan dolanlar yetti de yeter, pembe plastik sahte sevişler.
ama ben
Oyna oyna kendi başına, lastik lastik laçka gülüşler.
artık kaybolmadan değiştiriyor. Bununla ilgili faydalı yardım
Yalan dolanlar yetti de yeter, pembe plastik sahte sevişler. Oyna oyna kendi başına, taktik taktik doldur gülüşler.
Burası da şimdi.
Kulüpte de yaşasa sen de ev var mı sen?
Yok,
Var değil mi?
abi istesem de zaten kiracı çekemem.
Hala yine kiraya mı devam edeceğini düşünüyorsun satılmaya?
Yo, aşağı iniyorum ben. Götürün bunları da şey yok ya. Bir de zaten yapamayacak Orası.
Annenin yanında da bir kar tabii. Anne kendisi kalıyor herhalde değil mi?
Tek başına bir kardeşim var yanında.
Mantıklı bir yaşantı yaşayabilirsiniz tabii ki.
Ya e,
Ama işte öyle de olmuyor işte bakalım.
kalabalık olduğu zaman benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama şöyle bir durum var. Şimdi annem yaşlı. seksen beş yaşında. Yani birazcık da yardıma ihtiyacı var ilk başta.
Hı hı.
Ama kendi işini kendi görebiliyor.
Yanında duran kişi kızı mı?
Kardeşim, kardeşim.
Kız kardeşi mi?
Çocuğum
Aa, o da rahatsız ediyor.
Ben zaten sırf o yüzden bakıyorum. Yani ikisine de yakın olayım diye.
Anladım.
Yani ben kira şey yapmışım, şey olmuyor.
E muhtemelen öyle yapacaksın herhalde sanırım kuvvetli olursa.
Burası satıldığı zaman tabii.
Zaten onlar da ona da ihtiyacı olduğu için daha mantıklı geliyor.
Alacak kişi eğer kiracıya çık demezse oturur. Anlaşırsa kirada.
O artık konuşmalara bağlı olur.
Eğer ki e, şey yaparsa
Ben ev sahibi bunu kiracı olarak devam ediyorum derse yeni alacak kişi ben oturmayayım, ben burası böyle kalsın, size anlaşırsa kiraya veririz dedi. Ama şunu da söyleyeyim. Anlaşmanıza bağlı olur.
e, yani şöyle bir durum var abi. Nasıl diyeyim sana? Şimdi gelecek kişi, daha doğrusu burayı alacak Zaten benim sözleşmem var. Yani istese de beni Ağustos'un yirmi altısına kadar buradan çıkartamaz.
Ağustos yirmi.
Evet. Ağustos'un yirmi altısında bitiyor benim sözleşmem. Ya birazcık da
Bak çıkarmama olayı var ama şöyle bir şey de var. Ee, satıldığı anda mesela aradaki ara boşlukları ne kadar ise onları sana ödemekle yükümlü de var ev sahibi.
şimdi
Eski bakımından. Satış yapıyor. Senin buradan çıkıp başkası kiracı olursa o geri bütün uygulanabiliyor. Ama satıldığı zaman farklı bir şey var.
kiracı satıl, satılmışsa normalde bak internetten araştırdım. Normalde sattığı zaman eğer evinde kiracı varsa, evinde kiracı varken o daireyi satıyorsa yüzde beşlik kısmını kiracı ödemek zorunda.
Tabii tabii onu zaten söylüyorum ya. Ama şimdi buraya satıp da başka kiracı diğer ev sahibi verebilirse onun
Bir şey ödemezsin, bir şey yapamazsın.
senin öbür ev sahibi Başaran Bey'le ilgili var.
Ya ben onun adına hayatta bir şey demem.
Der ki mesela
O bana zaten buraya çağırdı, açıklama.
ya bakan bir satış noktasına yaparken ne diyor? Buraya mesela anlaşamadık mesela ev sahibi diğer alıcıya kadar.
Kontratı da daha yeni bitti zaten. Yani sözleşmesi dolmadı. Yeni kontrat yapmamış ev sahibi.
Hmm. Uzakta yapmamış değil mi?
Aynı kontrat üzerinden. Yani uzat, uzatmaya gerek yok zaten. Eğer ev sahibi e, kontratı uzatmıyorsa, yani yeni kontrat yapmıyorsa aynı kontrat üzerinden devam ediyor.
İleriye gidiyor.
Aynı kontrat üzerinden devam ediyor. E, ne yaptı? Yeni ev sahibi evden çıkmasını istedi. Ben oturacağım dedi. Gitti dava açtı.
Şey, e, yeni alan kişi mi?
Evet.
Evet.
Yeni alan kişi dava açtı. Davayı açtı oldu.
Yani adamı bilir.
Çıkartamaz.
Bunu önceki satan mal sahibi önce kiracısıyla görüşecek bu konuları. Baştan.
Ben zaten dairenin satılacağını biliyorum.
Burada değil mi?
Benim bunu bilmem bir şey ifade etmiyor. Tamam, burası satıldıktan sonra benim kontratım ne zaman bitiyor? Ağustos'un yirmi altısında.
Hı hı.
Ben o daire tamam mı? Kontratım çıkartmaya çalıştıysa açarım, açarım davayı.
Bütün evde söylüyor.
Ama parayı alırım. Ben bir sene daha burada hiç kira vermeden otururum.
Peki siz buraya kaç lira kira veriyorsunuz?
Ben bunu yüz elli liradan başladım.
Şu anda aşağı, şu an buraya. Üç bin.
Aidatla beraber. Aidatla beraber üç buçuk lira.
Ağustos'a kadar kaç ay var senin şimdi burada?
yedi sekiz ay mı?
Sekiz ay.
Ocak ayı, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Yani sana burada her türlü seni çıkarmanı planladığında yirmi beş bin lira para ödemek zorunda kalır. Bunu da yapmak zorundalığı var zaten. Çünkü zaten ona göre satılıyor burası. Siz bunu görüştünüz Başaran Bey'le.
Yok, görüşmedim.
Onu söylemen lazım bunu. Mesela sen buraya satılmasına razı oldun mu?
O alacak kişiye zaten söyleyecek.
Ha, o zaman o ayrı konu.
Biz onları konuştuk. Dedi ki böyle böyle.
Ee, eğer dedi şey yaparsa dedi, ben dedi daire dedi gerekirse dedi satmam dedi. Senin borçlarını yapmam dedi.
Alacak kişi seni alacak kadar beklemesi
Ve e, şey yapıyor. Nasıl diyeyim sana? Konuşma yaptım ya. Şey,
Hı hı.
biraz bundan sonra bir şekilde oluyor.
Ne olacak? Ya bekleyeceksin ya da o alacak geri kalan parasını ödeyeceksin. Bu konuşma yaptığı zaman mesela diyelim değil mi? Sen Ondan sonra çok alacak.
Yani
Senin ona ödeyebilirsin. Sen şu an bir şey
yok, zaten o şey yok. Ev sahibi ya ben başka bir yaptı. Hem şu anki ev sahibinin hem yeni ev sahibinin ikisinin kanına bahsediyor.
Bu yasal konulara giriyor yani.
Başarılı başarılı şey yapmıyor. Yani idare etmesiyle alakalı. Yani idare etmesinden ziyade de aslında idare de diyemem. Çünkü bana yaptığı zaman yüzde onun üstünde zam yapamaz. Yani çünkü benim giderim de belli. Benim giderim yüzde kaç para biliyor musun? altmış beş lira.
Yüzde on ne kadar ne
Kirayı ya aylık kirayı zaman.